Rahatlatıcı etkisiyle bilinen nane limonun faydaları saymakla bitmez. Mide bulantısı ve sindirim sistemine olumlu etkileri olan bu çayı hazırlamak kolay ve pratiktir. Nane limonun faydaları nelerdir ve nasıl doğru bir şekilde hazırlanır, gelin hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Nane limonun faydaları nelerdir? Nane limon tüketmek bizi sakinleştirir. Stres, yorgunluk ve bitmeyen işler nedeniyle günün sonunda basit bir şekilde hazırladığınız nane limon çayı yorgunluk ve stres seviyenizi düşürecektir. Uyku problemi yaşayanların ya da kaliteli uyku uyuyamayanların başvurduğu bu karışım içerisinde bulunan mineraller sayesinde rahatlatıcı bir etkiye sahiptir. Bunun yanı sıra düzenli olarak nane limon tükettiğimizde kas sıkışmaları ve gerginliklerini ortadan kaldırabiliriz. Nane limon tüketmek sindirim hareketlerimizi düzenler. Bu karışımın en önemli özelliklerinden bir tanesi sindirim sistemini düzenlemesi ve vücudun doğru işlemesini sağlamasıdır. Eğer siz de sindirim ve şişkinlik problemlerinden muzdaripseniz haftada birkaç kere taze nane limon ile bu probleminizin azaldığını fark edeceksiniz. Nane limon tüketmek soğuk algınlığı ve yüksek ateşe iyi gelir. İçerisindeki güçlü bileşenler burun tıkanıklığı gibi problemlerin etkili çözümleri arasında yer almaktadır. Aynı zamanda nane limonu tek başına tüketebileceğiniz gibi nane limon ve bal karışımı yaparak boğazlarınız için de ekstra güçlü bir yöntem oluşturabilirsiniz. Alerjik ya da kronik öksürük yaşıyorsanız nane limonu denemeyi unutmayın. Nane limon mide bulantısını önler. Mide bulantılarının en doğal çözümlerinden bir tanesi nane limon tüketmektir. Özellikle hastalık dönemlerinde mide ağrıları ya da sık sık bulantı yaşıyorsanız nane limon tüketerek kısa bir sürede midenizi rahatlatabilirsiniz. Nane limon tüketmek kilo vermeye yardımcı olur. Metabolizma hızlandırıcı gücü ve içeriğinde bulundurduğu bileşenler sayesinde günde bir defa tükettiğiniz bu çay sayesinde yağ yakımınızı hızlandırabilirsiniz. Nane limon tüketmek baş ağrısını hafifletir. Sakinleşmek ve baş ağrınızı en aza indirmek adına nane limon çayını tüketebilirsiniz. Düzenli olarak tüketilen nane limon beyindeki kan damarlarını gevşetir ve bu da baş ağrınızın azalmasına yardımcı olur. Nane limon kan dolaşımını ve şekerini düzenler. Kan şekeri dengeleyici ve kandaki pH değerini düzenleyici özelliği bulunan nane limon kanı temizlemekte de oldukça etkilidir. Siz de aşırıya kaçmamak şartı ile ister gün içerisinde ister gün sonunda nane limonu rahatlıkla tüketebilirsiniz. Nane limon bağışıklık sisteminizi güçlendirir.
Nane ve limonun birleşmesiyle oluşan bu çay aslında bağışıklık sistemini düzenlemede ve her türlü hasarı onarmada oldukça etkilidir. Vücudu temizler ve beyaz kan hücrelerini güçlendirerek hastalıklarda gerçekten bize yardımcı olur. Gribal enfeksiyon yaşıyorsanız tüketebileceğiniz bir bardak nane limon ile çok daha hızlı ve etkili bir şekilde iyileşebilirsiniz. Nane limon diş ağrılarını giderir. Yemek yerken ya da bir şeyler içerken dişlerinizde ve diş etlerinizde sancılı bir uyarılma hissediyorsanız nane limon çayı ile bu ağrılarınızı hafifletebilirsiniz. Pek çok iltihap, şişme ya da diş eti problemleri iyileştirici özelliğe sahip olan nane limon aynı zamanda ağız içini temizlemeye ve rahatlatmaya da yardımcı olmaktadır. Siz de diş ağrılarınız için ister direkt olarak nane limon çayı tüketerek, ister bir pamuk yardımı ile nane limonu sorunlu bölgeye uygulayarak doğal ve etkili bir destek sağlayabilirsiniz. Peki nane limon çayını demlemek mi yoksa kaynatmak mı daha mantıklı? Kaynatılma işlemi daha yaygın olarak tercih edilmekle beraber kısık ateşte demlenmesi durumu nane ve limonun içerisinde bulunan aromatik yağların suya daha iyi bir biçimde geçtiği ve bu sayede elde ettiğimiz bitki çayının daha büyük etkiye sahip olması beklenmektedir. Ancak ağız tadı ve uygulanış biçimine göre siz de vücudunuz için inanılmaz faydaları olan bu çayı hazırlayabilirsiniz. Günlük hayatımızda bolca tükettiğimiz nane limonun faydalarını hep beraber inceledik. Bu faydalardan uzun vadede yararlanmak için beslenme programınıza nane limonu ekleyebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.